Aziz müminler, geçen asırda, geçen asırda kafir İngiliz milleti, İngiliz, bu konuştuklarımızın her birisini vesikalarla ispata hazırız. Vesikalarla, tarihi, ilmi, fikri, siyasi vesikalarla tevsik etmeye, kanıtlamaya her an hazırız. Geçen asır içerisinde İngiliz milletinin başında kraliçe olarak bulunan Victoria zamanında İngiliz parlamentosunun en müthiş adamı dedikleri Başbakan Gladstone namındaki Allahsız adam Gladstone. Bu Müslüman milletlerin topraklarında emperyalizmini, yani sömürgesini devam ettirebilmek için çeşit çeşit hileler, çeşit çeşit desiseler uydurmaya çalışmış. Bazı yerlerde muvaffak olmuş, bazı yerlerde muvaffak olamamıştı. Özellikle Müslüman Türklerin hakimiyeti altında bulunan topraklara girememişti. Mesela Çanakkale Boğazı'ndan içeriye girememişti kafir, emperyalist İngiliz, müstevli İngiliz, taarruz eden İngiliz, Çanakkale'den içeriye girememişti ve İngiliz'i Müslüman topraklarımıza sokmamak için tarihin vesikasıyla şahit beş yüz bin Anadolu çocuğu şehit olmuşlardı. En sonunda Avam Kamarası'nda İngiliz parlamentosu toplantı yaptı. Toplantıda çeşit çeşit meseleler görüştüler. İslam, Müslümanların yaşadığı memleketleri işgal edebilmek, oraları ele geçirebilmek, zapt etmek için hangi metodu kullanalım diye aradılar, taradılar, konuşma yaptılar. En sonunda zeki olan, şeytani bir zekaya sahip olan Başbakan Gladstone kürsüye geldi kamerada ve hiç sözü uzatmadan Birdenbire elini çekmecenin gözüne attı ve oradan bir kitap çıkardı. Kitap aynen şu Kur'an-ı Kerim'di. Ve şöyle hitap etti: Sayın İngiliz parlamenterleri, sayın İngiliz milletvekilleri, Müslüman Türklerin elinden Allah'ın kitabı dedikleri şu Kur'an-ı Kerim'i alamazsak onları işgal edemeyiz diyordu. İşte elimizden Kur'an-ı Kerim'i almak için her çareye başvurdular ve Allah'ın kitabını kaldırdılar. Allah'ın kitabını kaldırdıkları günden beri hangi kitaba sarılacaklarını şaşırıp kaldılar. Biz ne oyunlara gelmişiz Allah'ım. Önce gazetecilere, muharrirlere, muhabirlere, şairlere, tarihçilere, muallimlere, öğretimcilere, eğitimcilere, modacılara bir kelime aşılamışlar. Çağdaş kelimesi, bir de çağ dışı kelimesi. Çağ dışı. Bizzat Galatasaray Lisesi'nin müdürlüğünü uzun zaman yapmış bulunan Allahsız Tevfik Fikret, kafir Tevfik Fikret bir şiirinde aynen şöyle söylüyor. Yırtılır ey kitabı köhne yarın, medfeni fikrolan sayfaların diyor. Bir nesil yetiştireceğiz, o nesil çıkıp ey köhnemiş eskimiş Kur'an seni parçalayacak diyor kafir. Böyle hitap ediyor Tevfik Fikret. Galatasaray Lise, Türkiye'deki politikacıların yüzde doksanını yetiştiren Galatasaray Lisesi'nin müdürü Tevfik Fikret bunu söylüyor. Hey gidi Allah'ım hey! Şu milletin kaderine bak hele! Yırtılır ey kitabı köhne! Kitabı köhne diye Kur'an-ı Kerim'e söylüyor. Dinsiz Allahsız herifler! Medeniyet tarihine geçmişler, edebiyat tarihine geçmiş bu dinsiz herifler. Ve oradan başlamış, devam etmiş Kur'an'ı aynen Mekkeli kafirler gibi yapmışlar. Mekkeli müşrikler ve kafirler Kur'an-ı Kerim okundukça, anlatıldıkça, aktarıldıkça, aşılandıkça küplere biniyorlar, saltanatlarının, hükümlerinin yok olacağını hissediyorlar ve Kur'an-ı Kerim'i şu şekilde gölgelemeye çalışıyorlardı.
Ve kâlellezîne keferû, aynen o kafirler şöyle söylüyordu. La tesme'û lihâzel Kur'an. Ey Mekkeliler, gençler, şerefliler, asiller diye hitap ediyorlar. La tesme'û lihâzel Kur'an. Sakın şu Kur'an'ı dinlemeyin, şu Kur'an'a kıymet, değer bir şey vermeyin diyorlardı. وَالْغَوْا ف۪يهِ لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ. Kur'an-ı Kerim söz konusu olduğu zaman yaygara koparın, çağ dışı deyin, böyle kitap olmaz deyin, Muhammed'in uydurması deyin, yalan deyin, bozun, yıkın, debeleyin geçin diyorlardı. Propaganda yapın diyorlardı. يُرِيدُونَ اَنْ يُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ بِأَفْوَاهِهِمْ. Ağızlarıyla Allah'ın kainatın ortasında yaktığı Kur'an isimli kandili söndürmeye kalkıyorlardı. Kur'an beşeriyetin kandilidir kardeşlerim. Müslümanların kandilidir kardeşlerim. Kandil gecelerinde yanan lambalar kandil değil. Kandil gecelerini, cami-i şerifleri, İslam'ı ortaya koyan Kur'an-ı Kerim'in kendisi kandildir. Kur'an'ı kaldıranların kandil gecesinde, televizyonda mevlid okutmaya hakları yoktur. Kandil gecesine Müslümanları kandırmak için televizyonda mevlid okutturanlar niçin Kur'an'ı kaldırdılar? Müslümanların hakiki kandili Kur'an-ı Kerim'in kendisiydi. يُرِيدُونَ اَنْ يُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ بِأَفْوَاهِهِمْ. Ağızlarıyla Allah'ın kandilini söndürmeye çalışıyorlar. Ağızlarıyla demek ne demek kardeşlerim? Yani ağızlarından çıkan kelimelerle söndürmeye çalışıyorlardı. Ağızlarından hangi kelime çıkıyordu? Çağ dışı, çağ dışı, çağ dışı. Efendim Kur'an'a göre bir cemiyet kurmaya kalkarsanız, ha bu cemiyet çağ dışı cemiyet oluyor. Allahsız kafirler hele, nasıl da Allah'ın nurunu kelimelerle söndürmeye çalışıyorlar? Bir Müslüman delikanlı kalkıp da evleneceği zaman, ben iki saatliğine yüz bin lira para ödeyerek bir düğün salonu kiralamak istemiyorum dese, Düğün salonunda sırtına kadar soyunmuş çıplak karıların, şehvet ve şeytanın eşeği olan kadınların erkeklerle beraber oturmasını istemiyorum dese, alkol kullanmak istemiyorum dese, orkestra istemiyorum, saz caz istemiyorum dese, gecenin yarısına doğru salondan çıkan erkeklerin karşısına gelin hanımı dikip de salondan çıkan erkeklerin, daha o gelinin sahibi olan damat, o gelinin vücudunun hararetine bakmadan, avuçlarını tutmadan salondan çıkan sarhoş erkeklerin şapır şapır o gelinin yanaklarından öpmesini istemiyorum dese, bunu söyleyen delikanlıya ne diyorlar biliyor musunuz? Ha çağ dışı adam, çağ dışı adam diyorlar. Görüyor musunuz hileyi? O halde hemen İslam'ın hükmünü ortaya koyalım. Hangi politikacının ağzından işitirseniz, hangi gazetecinin ağzından işitir yazısından görürseniz, hangi eğitimcinin kaleminden çıkıyor, kelimesinden çıkıyorsa, çağ dışı dediği zaman Allah'ın dini olan İslam'ı kastediyor. Çağdaş dediği zaman İslam'ı inkar ediyor, çağ dışı dediği zaman evet İslam'a sataşıyor. Çağdaş adam dediği zaman kafir adam demektir. Çağ dışı adam dediği zaman Müslüman adam demektir. Kelimelerin manasını iyi anlayınız. Avrupa'dan gelirse eyvallah, İslam'dan gelirse hayır diyor adam. Kabul etmeyeceğiz. Biz Allah'a hamdü senalar olsun, yaklaşan bin dört yüzüncü Hicri senenin berekatıyla küfrün bütün hilelerini söktük Allah'a şükür. Söktük. Hiçbir şey kalmayacak onlardan. Yeryüzünün tamamına ve bütün İslam aleminin kalası olan Türkiye'ye İslam kayıtsız şartsız hakim olacak inşallah.